Herkese yeniden merhaba. Yepyeni bir konu duyu organlarımızla birlikteyiz çocuklar. Evet, yine size çeşitli materyaller hazırladım. Duyu organlarımızı inceleyelim, işleyelim bakalım çocuklar. Evet, hepinizin de bildiği üzere beş tane duyu organımız var çocuklar. Bunları böyle dil çubuklarına yapıştırdım. Nedir bu beş duyu organımız? Hemen şöyle de elime alayım. Birlikte bakalım. Evet çocuklar, burun, el yani deri, kulak, göz ve dil. Evet çocuklar, bu duyu organlarımız sayesinde biz çevremizi algılarız. Nasıl algılarız? Burun sayesinde koku alırız. Dokunma duyu organımız sayesinde pürüzlü mü, pürüzsüz mü, sert mi, yumuşak mı olduğunu anlarız. Kulak sayesinde duyarız etrafımızdaki sesleri. Göz sayesinde görürüz ve tatma, dil sayesinde de tatlarına bakabiliriz çocuklar. Evet çocuklar, duyu organlarımızdan bahsettik. Duyu organlarımızın sağlığını korumak için neler yapabiliriz? Hemen bundan da bahsedelim. Sonra bu çevrenizde görmüş olduğumuz, masamın üzerine koymuş olduğum nesneleri hangi duyu organlarımızla algılayabiliriz? Onlara bakacağız çocuklar. Evet, burun sağlığımız için neler yapabiliriz bir düşündüğümüzde burnumuza çocuklar bilmediğimiz cisimleri, sert cisimleri sokmamalıyız. Burnumuzun içinde biliyorsunuz kıllar var. Bu kıllar çevremizden gelen tozları burnumuza girmesini engeller. Bu kılları koparmamalıyız çocuklar. Ve sert yerlere çarpmamalıyız. Dikkat etmeliyiz burnumuzu korumak için. Evet, kulak. Kulak sağlığımızı korumak için ne yapmalıyız? Çok yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Kulağımıza su kaçırmamaya dikkat etmeliyiz. Sert cisimlerle karıştırmamalıyız çocuklar. Evet, dokunma duyumuz, el, deri, bunu korumak için ne yapmalıyız? Bu biliyorsunuz yanıklar oluşabiliyor cildimizde. Bunların oluşmaması için özen göstermeliyiz, dikkat etmeliyiz. Çizikler, kesikler, yaralanmalar, bunların olmaması için özen göstermeliyiz çocuklar. Tatma duyu organımız dil. Çok sıcak, çok soğuk yiyecekler, içecekler tüketmemeliyiz çocuklar. Göz sağlığımız için de gözümüzü çok ovuşturmamalıyız. Ellerimizi temizliğine dikkat etmeliyiz. Göz temizliğimize dikkat etmeliyiz. Kirpiklerimiz, göz kapağımız, bakın çocuklar hep gözümüzü korumak için. Biz de gözümüzü korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Çok parlak ışığa bakmamalıyız. Televizyon, bilgisayar, bunlara çok yakından bakmamalıyız çocuklar. Ve uzun süre kesinlikle bakmamalıyız. Şimdi çocuklar size bu tür materyaller getirdim. Bunlar Bunları ben burada görmüş olduğunuz hangi duyu organımla algılayabilirim diye bir bakalım. Evet çocuklar, ilk olarak böyle bir oda kokumuz var çiçek şeklinde. Ben bu kokuyu hangi duyu organımla algılarım? Evet, burun. Bildiniz. Ne yaparım? Burnumu yaklaştırırım ve kokusunu alırım. Koku alma organım burunla. Evet, gördüğünüz gibi böyle kozalak şeklinde mumlarım var. Bunların dışı biliyorsunuz ki pürüzlü. Ben bunun pürüzlü olduğunu nasıl algılıyorum? Elimi sürüyorum ve bakıyorum, pürüzlü, dokunma duyu organıyla algıladım. Ayrıca çocuklar buradaki kaktüsler var gördüğünüz gibi. Bunların dikenli olduğunu dokunarak anlayabilirim. Daha önce elime dokunduysa, diken battıysa ve artık gördüğümde de bilirim ki o diken batacak bana. Evet çocuklar, bakın burada bir çıngırak var. Bu çıngırağı salladığımızda bu şekilde ses çıkıyor. Bunu ben hangi duyu organımla duyuyorum? Evet, kulakla duyuyorum çocuklar. Çocuklar bir de burada bakın şu şekilde tuzumuz var, biberimiz var. Bunları ben hangi duyu organımla tatlarını alırım? Evet, tatlarına bakarak dilimle algılayabilirim. Çevremizdeki çoğu şeyi de artık deneyimledikten sonra çocuklar görerek biliyoruz ki bu acıdır, bu tatlıdır, bu tuzludur diye biliyoruz. Bakın burada yine bir kolonyam var. Bu da yine nedir? Kokusunu nasıl alırım? Burunla alırım çocuklar. Evet, bunlar böyle anlaşıldıysa bir size çocuklar oyun hazırladım. Bir küp hazırladım. Bu küpüm şu şekilde. Bakın birbirine eş altı tane kareden oluşuyor. Küp yapacağız böyle. Siz de bunu çizerek yapabilirsiniz. Kareler eşit olacak ve üzerine el, ağız, burun, kulak, göz çizebilirsiniz. Boş kalan yerine de duyu organlarımızı yazıyoruz. Bunu nasıl oynayacağız çocuklar bu oyunu? Zarımızı atıyoruz. Hangi yüzeyi gelirse. Mesela burada duyu organlarımız geldi. Ne yapacağım burada? Duyu organlarımızı sayabilirim. Yine atıyorum. El geldi. Evet, dokunarak algılayabildiğim nesneleri söyleyebilirim. Evet çocuklar, videomuz burada sona eriyor. Ben de sizin için zarımı atıyorum ve lütfen siz de gelen duyu organımızla ilgili algılayabildiğimiz üç nesneyi yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, atıyorum zarımı sizin için. Evet, dil. Sorumuz şu. Dilimizle algılayabildiğimiz üç nesneyi yazar mısınız? Evet, hoşça kalın çocuklar.